Evet, geçenlerde yüz, yüz yirmi beşliklerini çekmiştim. Şimdi de bir e, sınıf, bir basamak altı yüz on C C'ler gençler. E, eğer kanalı takip ediyorsanız zaten görmüşsünüzdür. Bundan kısa bir süre önce Türkiye'de aktif olarak satılan yüz yirmi beş C C scooterların listesini size şöyle bir yapmıştım. Kaç? yirmi yirmi bir tane model mi vardı? Öyle bir şey galiba. Şimdi bu video daha kısa olacak çünkü daha az model var yüz on C C'de. Evet, konuya giriyorum. Türkiye'de şu anda aktif olarak sıfır kilometre satılan yüz on C C scooterları size şöyle kısaca bir sıralayayım. Şimdi ekrana bunların özelliklerini de yazacağım. Yani hem resimlerini koyacağım hem de belli başlı özelliklerini yazacağım. Hepsini tek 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 şu anda hatırlayamıyorum ama zaten çok yok. beş tane model var. dört markada beş model. Başlıyoruz. Yine alfabetik sırayla. Hero. İlk sırada Hero var. Hero bir Hint markası biliyorsunuz. Bunun Pleasure diye bir modeli var. yüz on C C. Pleasure e, eskiden yüz C C'ydi. Bundan tahmin ediyorum bir iki sene evveline kadar yüz C C'ydi. Şimdi eski e, onun abileri olan Duet'le e, neydi? Bak hep isimleri unutuyorum ya. Hadi diyelim Duet'in. Duet'in e, yüz on C C'lik motorunu şimdi artık Pleasure'a takıyorlar tahmin ediyorum. Ve e, diğer iki modelde yüz yirmi beş C C oldu. Onları zaten yüz yirmi beş C C videosunda bak sağ üstte şuraya koyayım linkini ya da şuraya şuraya koyayım. Oradan görürsünüz. Ondan sonracıma şu kolumu da dayayım ya, dur. Kolum vardı. Elimde tutuyorum da böyle bir parka oturdum Antalya'da. E, güneşleniyorum bir yandan. Bir yandan da size bu videoyu çekiyorum. Hero Pleasure yüz on C C enjeksiyonlu. Özelliklerini de işte yazdım. Bunun kanalda zaten tanıtım videosu var. Aşağı açıklamalara bu e, linklerini koyacağım. Oradan da seyredebilirsiniz. Fiyatlarını vermeyeceğim gençler. Çünkü bu videoyu çekerim, bir ay sonra fiyatlar değişir. Yani güncel fiyatların hepsine sahibinden nokta com sitesinde zaten çok rahatlıkla ulaşabiliyorsunuz. O yüzden burada fiyat vermeyeceğim. E, Pleasure dedik. Sa- tahmin ediyorum sadece kırmızı rengi var ve şey, belki de beyazdan var bilmiyorum da kırmızı yani. Şu anda piyasada satılan benim bildiğim kadarıyla kırmızısı var sadece. Pleasure. Ondan sonra e, atası babası Honda geliyor. Honda Spacy Alpha. Ticari kullanımda Türkiye'deki bir numara scooter diyebilirim. Kendisi yüz on C C. Yine bak şöyle belli başlı özelliklerini ekrana yazdım. Spacy Alpha'yı birçoğunuz zaten biliyorsunuzdur. Hiç bilmeyen de olsa zaten paketçi motorlarında çok rahat görüyorsunuzdur. Bugünkü zaten yüz on C C birçok scooter'ın tasarımının babası olmuş bir e, model Honda Spacy Alpha. Onu da listemizin ikinci sırasına koyalım. Üçüncü sırada alfabetik sırayla R K S var. R K S Spontini. Biliyorsunuz bunun da ben videosunu daha önce tanıtım videosunu çektim. Kanalda var. yüz on cc bir model. Bunun R K S markası altında Spontini. Bir de aynı kasanın şeyde var. Kuba olarak var. İsmi neydi? Rocca galiba. Kuba Rocca olsa gerek. O da yüz cc, bu yüz on cc. Ee, yanlış hatırlamıyorsam enjeksiyonlu. Yanlış hatırladıysam da ekranda zaten karbüratörlü diye yazıyordur şu anda ama e, yanlış, yani bildiğim kadarıyla e, enjeksiyonlu. Üçüncü modelde R K S Spontini idi. Sonra aynı markanın iki tane modeli var. T V S bakın. E, Her, Hero da Hint markasıdır. T V S de Hint markasıdır. Her ikisi de çok sağlam, çok uzun ömürlü, dayanıklı e, scooterlar yapan iki marka. Şimdi T V S'de iki model var. Kanalda zaten tanıtım videosu olan Jupiter var yüz on ve bir de T V S'nin Vigo modeli var. Bu Vigo çok enteresan bir şey. Ben bunu şöyle e, kameraya şey yaptım da kusura bakmayın, salladım biraz. Ben bu Vigo'yu biraz çek çekeceğim. Hala çekeceğim videosunu da. Bayide gördüm Tezak Motor'da. Çünkü Antalya'da e, T V S bayi Tezak Motor. Orada gördüm. Şey üzerinde böyle ne diyor? E, bilmem ne denge sistemi var diyor. İddia ediyorlar. Ön frene kazıkladığın zaman motor devrilmiyor. Dengede kalıyor diyorlar. Böyle enteresan bir şey. Ve Vigo aynı zamanda metal kasalı. Bir de böyle bir özelliği var. Jüpiter de tahmin ediyorum metal. İkisi de metal kasalı galiba. Jüpiter'de Vigo'da metal e, karenaja sahip. İkisi de çok sağlam, çok uzun ömürlü, kaliteli motorlar. Jüpiter'in var videosu, Vigo'nun henüz yok. Onu da yakında çekeceğim inşallah. Tezak Motor'da bir gün gittiğimde. Evet gençler, zaten söylemiştim. E, bu video kısa sürer diye. <laughs> Çünkü beş tane model var. dört markada beş model. Bir daha sayalım. Hero Pleasure, Honda Spacy Alpha, R K S Spontini ve T V S'nin iki modeli Jüpiter ve Vigo. Şimdi bunları abi sıraya koy desen bunların en e, kafama sinek kondu herhalde benim ya. Dur. Bunların en e, düşük fiyatlısı Spontini'dir. Yani atıyorum on on bir, on on bir bin lira tahmin ediyorum civarında bir fiyatı vardır Spontini'nin. Yani fiyat olarak yürü git be sinek, deli midir nedir, üstüme kondu. Fiyat olarak sırala desen e, Spontini derim önce, sonra tahmin ediyorum Hero Pleasure gelir. Ondan sonra T V S'nin Jüpiter Vigo'su gelir ve bunların içinde en pahalı olanı Honda Spacy Alpha. Ama kalite olarak sırala dersen bunları beş model içerisinde size şöyle söyleyeyim. Dördüncü olmaz bak. bir, iki, üç diye sıralarım. Niye biliyor musun? Birinci e, tartışmasız Honda Spacy Alpha. Yani Honda'nın kalitesini kesinlikle tartışmayı bile açmıyoruz değil mi? Kalite olarak birinci sıraya Honda Spacy Alpha'yı koyarım.
İkinci sıraya üç tane motor koyarım. Hero Pleasure, T V S Jupiter ve T V S Wego. Bunların üçünü de kalite olarak birbirinden ayırt etmiyorum. Üçü de e, aynı kalitede, bence aynı ayarda, kalibrede motorlar. Ha ne olur? İşte bir, bir adım önde oldu T V S'nin metal kasa olur. Orada seveni var, sevmeyeni var. Yani metal kasa illa gerekli bir şey değil ama kalite olarak üçü de bence aynı kefede. Üçüncü sıraya da R K S Spontini'yi koyarım. Yani dört ve beş olmaz. beş model içerisinde bakın bir, iki, üç. Honda, Honda'yı en başa koyarım, Spacy'yi. Arkasından Hero ile T V S modellerini ikinciliğe koyarım. Üçüncüyü de R K S Spontini yaparım. <clears throat> Bugün böyleydi işte gençler. Bundan sonra da yüz C C ile gelecek. Daha fazla. yüz C C daha fazla model var Türkiye'de ama yüz on olarak yüz on C C'de işte dört markanın beş tane modeli var. Bunları size şöyle kısaca bir sıralayayım dedim. Ben de böyle bir yandan güneşleniyorum. Biliyorsunuz bu aralar e, aralığın başındayız. Yine sokağa çıkma yasakları var. Bir sürü bir sürü kısıtlamalar var. Şu korona geçse de kurtulsak dedirtiyor artık yani. İnşallah şu aşı gelir de kurtuluruz. Evet gençler, bugünün videosu böyle kısa. Ee, hem size video olsun hem de ben size biraz bilgi vereyim diye Türkiye'de şu anda aktif olarak satılan yüz on C C scooter modellerini size sıraladım, listeledim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.